Evvelki akşam söylediklerimden alındığınızın farkındayım. Alelacele izdivaç teklifinde bulunmakla ben hata ettim. Lakin niyetim mamafi sizin kalbinizi kırmak, sizi incitmek değildi.
Bu mevzuyu kapatalım Paşa Hazretleri. Zaten cevabımı verdim.
Verdiniz. Hem de pek katı bir şekilde verdiniz. Lakin beni suçladığınız gibi bana çocuk veresiniz diye size izdivaç teklifinde bulunmadım. Sizi hakikaten hulusi bir kalple sevdiğim için içimi açtım. O kalp ki sizden evvel yelkenleri küçücük bir rüzgara muntazır bekleyen bir gemi gibiydi. Siz o yelkenleri münevver ufuklara taşıyan bir rüzgar oldunuz benim için. Lütfen teklifimi bir kez daha düşünmenizi rica ediyorum.
Tamam. Düşüneceğim. Paşa Hazretleri.
Teşekkür ederim. Ümit içinde muntazır olacağım.
Buyurun.
Maşallah Hatice Hanım. Pek bir güzel yaptınız. Şahsuvar Sultan. Bir de siz bakın.
İşte. Fena değil.
O halde dükkan açmam için bir mani kalmadı demektir. Öyle değil mi Yiğitbaşı?
Doğrudur Hatice Hanım. Şahsuvar Sultan, Hatice Hanım ustalığını gözümüzün önünde ispat etti. Dükkanını açabilir mi? Siz ne dersiniz?
Açsın bakalım.
Ben bunları mühürletip geliyorum.
Telkârı bir kemer yapmakla usta olunuyorsa diyecek bir şeyim yok.
İsterseniz gözünüzün önünde elmas taşlı bir gerdanlık veyahut en alasından bir murassa sorguç da yaparım. Lakin ben ne yaparsam yapayım sizi tatmin etmenin mümkün olmayacağının da farkındayım.
Senin yerinde olsam sesimi keser, dükkanımı açabileceğim için Allah'a şükrederim.
Şükredeceğim elbet ama sizin minnetinizle değil, bileğimin hakkıyla açmayı nasip ettiği için şükredeceğim.
Madem öyle, kızını neden Kemankeş Paşa'ya gönderdin? Yoksa Bilal'in hakkını alabileceğini düşünmedin mi?
Bilmediğiniz mevzular hakkında konuşmayın. Kızım başka bir mesele için oradaydı.
Desene, Kemankeş'e zevce yapmak için gönderdin.
Ağzını topla yoksa...
Yoksa ne? Bana bak hanım. Cezayir'de astığın astık, kestiğin kestik olabilir. Ama burası payitaht. Burası payitaht. Ve sen kiminle uğraştığının farkında bile değilsin.